Biliyorsun.
Ha.
Tembel hayvan var ya, ağaçta sarılıp duruyorlar hani.
Ya onlar iş, işe gelince tembel. Onlar üremeye gelince tembel olduklarını sanmıyor. Yoksa soyları cidden tükenirdi.
Ten seconds.
Bence de.
İşe gelince tabii.
Five seconds to go.
En üst katta var adam yine. Hep birlikte en üst kata çıkalım.
Biohazard container location unknown. Find the biohazard container.
Ben hep öyle yapıyorum. En üst kata gidiyorum da Şahin'le Unite olup öyle devam ettiğim geçene.
Tem, benim bildiğim kadarıyla tembel hayvanların savunma mekanizması ölü taklidi yapma. Biz, birisi bir şey falan ısırdığında hiçbir şey yapmıyor. Belki
E, yiyecek adam
Aa,
vazgeçmem diye.
nasıl tak onun taklidi mi olur yani?
Yani hiçbir şey yapmıyor böyle. Duruyor sapla ağaca saplıyor pençelerini, yapışıyor kalıyor öyle.
Tamam da.
evet. Adam beklemiş resmen ya.
Mesela işte panter, kedi bir şey mesela tır, ağaca tırmanıp işte poposuna ısırıyor tembel hayvanı yiyeceğim diye. Ama tembel hayvan da yapışıp kalıyor, hiç hareket etmiyor ölü gibi böyle hiç. Sonra çenesi yoruluyor, bırakıyor, kaplan gidiyor. Bundan şey olmaz diye.
Ha öyle bir video vardı ya.
Öyle ben de bir şey izlemiştim. Belgesel mi video mu bir şey izlemiştim.
Valla belgeselde kedi bırakmıyordu ama beni en son gördüğümde.
Oradan hatırlıyorum.
Bayağı yiyordu herif.
Ya sen benim drone'umu mu vurmaya çalıştın?
Evet.
Evet. Adam o kadar paranoya bu arada.
Refleks oldu ne bileyim.
Ha üst kattan bakıyor artist. Spotladım salağı.
Kaçtı.
Aynen.
Ben burada durayım mı?
Sen bilirsin.
Ya işte ya ben de öneri istiyorum zaten.
Jäger up top.
İşte bak şansa bak. Tembel hayvanın soyu tükenmiyor. İşte pençesi olan güçlü pandaların soyu tükeniyor. İşte istek olmuyor. İstek lazım. İstek olmayınca ayı olsan da şey olsan da yırtıcı hayvan olsan da soyun tükeniyor.
Hı hı.
Şahin kameranı düzgün bir yere bırak istersen ben bakayım, adam geçerse söylerim.
Belki bunalıma giriyor hayvanlar yani yaşamak istemiyorlar. Neden de?
Baktığın yerde kimse yok.
See you, Anton.
Atakan zaten orada.
Pandalar
Nerede nerede nerede?
En üst kat. Yega.
Ya gel bal gel.
falçimiyenge
Bu faşimsiz Yega.
Şu Claymore'u e- el bombası gibi atamıyoruz mu? Yapışsın bir yere.
Vallahi hack.
atarsın.
Drone'unuz var mı? Bakayım ben drone.
Ben attım dolanıyorum.
Atakan'ın kimdeymiş ha?
fifty-five seconds.
Biri içeride.
Zaten bir kişi kaldı. Hayır, iki kişiymiş pardon. Ben bir şey diyeyim, ben büyük ihtimalle ikisi de içeride.
Abi giremiyorum ki. Zırt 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 ediyor.
Girme girme ya, şeyle normaldir. Adamlar içeride büyük ihtimalle.
thirty seconds.
E öl.
Burası kırılmıyormuş.
Ne güzel dedi. E, öl.
Come on, glass.
Çok net bir istek.
fifteen seconds remaining.
C dört sesi duydum ama.
Hmm, patlattı da.
ten seconds.
Sağında adam. Biri sağında da diğerini bilmiyorum.
Left, behind you.
Hostile activity. Biohazard container located. Down to one. Five seconds left. Op four last stop standing.
Yerini biliyor.
Secure the container.
Good job.
Süpersin.
Op four
Vay
Adam oyun
eliminated.
helal.
dışı.
Friendly mission successful.
Hacking. Hemen hacking.
Hmm.
Abi sinirli insanlar leblebi yemeli.
Op four located the biohazard
Niye?
Konuşamıyorsun.
container.
<laughs>
Kalıyor böyle ağzına diye kalıyorsun.
ten seconds left.
Deploying A D S.
Nereye reinforce istedin?
Five seconds.
Deploying A D S.
Op four has located the biohazard container.
Yani burası ama çok açık ya. Her yerden gelebilirler.
A D S deployed and ready to go.
Buradan bir dombili drone'u var bir yerlerde ama.
Camı kırıyorlar. E, merdivenler sizde mi?
Ben şeye bakıyorum, diğer merdivenlere bakıyorum da.
Aa, merdivendeymiş la, la adam.
En üst katta mı?
En üstten bir, bizim kata inerken merdivenlerden.
yirmi saniye.
fifteen seconds left.
Yalnız adamların operasyonu nasıl böldüm lan?
ten seconds. Op four last stop standing.
Uuu, ikisi de gitti.
Bir kişi daha vursam ace.
They attempting to secure the container. Five seconds remaining.
Yapma ya. Adam pro mu ne ya? Bilemedim ki.
O adam yere düşmüş.
Ha öyle mi? Durun ben vurayım ya.
Vur. <laughs>
Time expired. Container was not secured. Op four failed their mission.
Tak. Ace mi geldi?
Hmm.
Y Z.
<laughs> Ben de diyorum neyi gösteriyorlar?
In the room, in the room, behind the window. Blackbeard. Right here, where I'm looking.
Ya.
What?
Ya.
She's running, she's running. Shite.
Şayet.
Anteran, go back, go back. Go back, Ash, go back. I'm telling you, it's the best thing.
Here, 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 here.
İkisi içeride mi?
Ana koridorda biri.
Op four last operator standing.
Abi adamlar tek tek üstüme geliyor.
<laughs> Adam, ay.
Wow.
Ulan adama bak. İçeride pusmuş. Yani içeride dediğim içeride dışarıda.
Op four neutralized. Mission successful.
Son sahneyi gördün mü?
Yok, kaçırdım.
İzle. <laughs>
Koş yani gidip tokatlayacakmış adamı sırayla.